Ono!
Ali dediğimiz çocuk o kadar aslında insaflı bir çocuk ki bizi düşünmüş.
Oynarım.
Sabahtan beri buradayız biz. Ayşe öldük. Kendisi pastaneci. Bize pastaneden bir şeyler getirdi. Bakın şimdi. Ali! Neredesin? Gel oğlum hadi şu şey bırak gel.
Siktir git.
Gel.
Ne oldu abi?
Gelsene oğlum.
Gel lan gel. Şey yok oğlum, gel gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Lan gel lan bir şey yok geri zekalı ya.
Lan gel gel.
Oğlum gelsene.
Salak lan bu çocuk. Tamam oğlum.
Lan geri zekalı bir şey yok geçsene ama.
Bak, tamam. Hadi şimdi Emir.
Al telefona yazıyor oğlum.
Gel lan.
Ya abi.
Çık buna kadar dedi söyle. Gel. Emircan'ı al, Emircan'ı al. Gel kardeşim. Bak yüzümüze bak, kameraya bak. Şimdi kardeşim elin kolun bağlı.
Tamam abi.
Seni istesek burada tokatla tokatla yaparız.
Bayarsın.
Saçını mı keselim? Bak dinle. Şşş. Aynen. Saçını mı keselim?
Abi bir şey yok lan.
Sana vereceğimiz cezalara razı mısın?
Cezalara razıyım abi.
Son kararım var.
Son kararı.
Bir dakika.
Ha?
Cezayı yaparken kıpraşırsan bak dinle.
Ceza ne? Ceza ne?
Cezayı yok abi yapmayın etmeyin dersen saçını keserim.
Biliyordum böyle olacağını.
Ceza ne?
Öğren gelsin.
Düğüm atın ya abi.
Tamam.
Abi düğüm atıyor bu.
Ruj.
Ananı neyse dudağıma iyi gelir.
Ruj.
Yara ya zaten.
Tamam ruj.
<laughs>
Oje. Oje. Serkan poşeti getir.
Ne?
<laughs> Bak aseton.
Ha.
Yok o poşet değil.
Abi sıkmasana.
A'da.
Anan. Neyse bacakla da kılmıyormuş.
Getir poşeti getir. Bak oyunun sonunda seni çözeceğiz. Sana kadın elbisesi giydireceğim. Kadın elbisesi.
Ee?
Çember, rujlu, ojelerin parmaklıklar.
Poşet nerede lan?
Oyun havası açacağım, oynayacaksın burada.
Onu
Hazır mısınız gençler?
Oğlum ben oraya gerek yok. Zaten direkt yapardık ama <laughs> İlk sen de bir uğraşacağım ben burada.
Ya yok. Abi da işkence edeceğiz lan.
Babanın
Ama biraz da ortaya bağlasası olmuyor muydu sandalyeleri ya?
Emircan kalk.
Taşırız ya.
Yavaş yavaş yürü.
Abi hadi yavaş yavaş.
Bak.
Ananı sikeyim gidiyorum geri geri.
Ne diyor?
Ne abi o?
Bu ne?
Tıraş köpüğü.
İsmi ne?
Anam.
Sen adam değilsin işte. <laughs> Baba.
Aç.
Hop gel gel.
Oğlum sıkma lan.
Tamam.
Hop.
Allah için ben de.
Abi.
Gel gel gel.
Hayır.
Şşş, dur lan. Dur dur. Bak daha çok dayak gelsin. Dur. Çek elini.
Emircan ananı sikerim lan.
Elini.
Gözüme girdi abi. Gözüme girdi gözüme. Aslanım beni.
Bir şey olmaz.
Abi vallahi gözüme girdi.
Tamam tamam oğlum bir şey yok şu an. Var mı? Var.
Çocuğu yüzüne niye vuruyor?
Dur gözüne vurmuş. Amına koyayım. Dur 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 dur.
Abi gözüm yanıyor ananı sikeyim.
Tamam dur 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 dur.
Abi.
Oğlum dur dur dur. Oğlum elini şuraya
Yalan. Dilimi düşün. O zaman makineyi
Abi.
Yürü.
Tamam. Yüzünü kapat.
Tamam.
Tamam.
Amına kodum. Az dur az dur oğlum bak yerlere bak.
Bak.
Abi montumu alın oradan montumu.
Arkaya bak.
Kameramanı boş geçirin.
Az tutun şunu. Tut şunu.
Kaldır lan kafana.
Os.
Kafana kaldır.
Yok, güzel değil.
Yok yanına uzakta dur.
Abi.
Az tutun lan şunu.
Abi az dur ya.
Abi montumu alın, mont köpük oldu hep ya.
Şş, haber?
Bakamıyorum abi, gözümü açamıyorum.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Osurdu amına koyayım. Arkadaşlar osurdu arkadaş.
Abi
Osurdu.
bu ne amına koydum oğlum?
Yapıştır valla içinde de.
Abi ağzıma sıçtınız ya.
Abi gözüm çok kötü benim ya.
Abi.
Yok. Nasıl yok ama?
Abi niye bana amına koyayım?
Abi bir dakika oğlum, bir şey yok, onu yaptık. Gözümüze
Abi salın abi, vallahi gözüm çok kötü.
Abi şu montu al şuradan ya.
Bak. Emircan elleme.
Ya abi az bir dakika az salın, vallahi gözüm çok pis yanıyor.
Vallahi bir şey yok ya.
İsa abi havlu al da.
Ya abi kafamı tıraş köpüğü sıkıyorsunuz ya.
Yok sıkmadım oğlum evde lan.
Bu ne?
Abi az vallahi vurma az çok gözüm çok pis görünüyor.
Tıraş köpüğü. Bir şey yapmıyor, şu an bir şey yapmıyor şu an. Sana şu an 5 dakika bir şey yapmıyor. 5 dakika kendine gel.
Ben topum diye bağır.
Ben topu.
Öyle zaten.
Amına koyduğumun topu. Allah'ın topu. Ne iş var senin oğlum bu yerleri anasını siktik abi. Buralar ne kadar gelirse sikerim ya.
Yoksa Şaban Mirza'nın ne var biliyor musun? Bana bak.
Abi niye bana amına koyayım?
Sana ıslandım oğlum. Abi beni almaya gel.
Abi. Ne oldu oğlum?
Abi az su getirsene.
İsa vurma.
Al abi sağ oldu.
Abi az dur ya.
Sakin.
Amına koydum ben senden fazla biz yedik. Bunu gözünü çıkartmam lazım.
Abi Abi
Amına koydum.
Serkan.
Abi niye bana peki?
Serkan. Abi tut da öyle vurayım. Öyle vurayım.
Abi.
Abi az su getirsene.
Amına koydunuz ya.
Tamam bekle.
Amımı siktiniz ya. Bana niye abi, niye bana İbo abi?
Al al.
Lan. İbo abi olmaz ama böyle.
Abi pislik yaparsan vallahi çok ayıp edersin ya.
Yok oğlum, su su. Elini çek, elini çek.
Abi.
Gözüm yanıyor abi çok. Abi dur ha.
Dur. Abi dur abi.
Abi az durun ya.
Momo, Momo.
Yok oğlum yok yok. Oğlum yerleri temizle.
Abi az dur.
İbo abi yavaş vur amına koyayım ya. Ay. Abi ne yaptın ama?
Domates oğlum domates domates.
Ama ya. Hadi bak saçı keseriz.
Abi sırtıma da.
Tamam. Ruj. Gençler hadi sizi bekliyorum.
Lan şunu ortaya alın lan. Şey oğlum.
Hayatımda hiç de ruj kutusu açmadım. Konuşamadım.
Ruju sürme lan, bekle.
Üstüme gelmesin abi. O oje bu arada da. Ay şey ruj da.
Ruj sakın. U yap bakayım.
He?
Hadi hocam.
Evet arkadaşlar. Temizlendik geldik. Ver oğlum, neye uğraştın amına koyayım.
Gel
Oğlum bunu mu yapacak?
Hoca da var. Aha açamadım.
Abi domates nereden çıktı ya?
Şimdi bak.
Çay da dökün kafana.
Abi oje o elime süreceğim onu.
Sus lan.
Oğlum oje geri de ele sürecek.
Yok abi.
Ele sürecek ele.
Enayi mi yazacağım?
Abi hayır çıkmaz çıkmaz.
<laughs>
Aslan, aslan bak.
Çıkmasın amına koyayım bize ne?
Ena. Ena. Ye. <laughs> Bak bak.
Bak bak bak.
Gel gel. Gel gel.
Alo dur.
Oğlum bak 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 bak.
Abi dur.
Ya yapma amına koyayım.
Abi yapacağın işin amına koyayım
Abi dur.
Lan bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey
Dur
artık ya.
olmaz.
dur dur dur. Dur.
<laughs> Öncüne gittim şimdi.
Gel gel gel. Dur. Ben.
Topu.
So.
Gıdıklanıyorum bak. Boşalacağım ama az kaldı. <laughs>
So. Topu.
Gel.
Dur yakın çek. Dudaklarımı mıcıklat. Mıcık yap. Ha ha. Kaldır.
Hayır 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 yüzüme yapma.
Beden neden oğlum çık. Ha şuraya şuraya. Şuraya boyuna.
Beden. Beden bana bak.
Ama ben bilmiyorum böyle bir şey olacağını.
Ama çok güzel.
İbo orijinal dövme. Evet arkadaşlar. Dövme yaptırmak isteyen varsa İsa Balcı.
Saçları da güzel oldu. Abi bana bak bir. Ha şöyle bir kare alalım. Üzerine yapalım. Yok resim değil lan. Normal istedim ya abi. Baştan sonra şöyle.
Ay kız ojelerini getir. Getir tırnaklarını. Getir.
Aman koyayım. Abi aseton ver, aseton ver.
At.
Ne yapacağız?
Tamam çıkartırız.
Eşofmanıma geldi.
Olsun.
Bir şey olmaz oğlum, çıkar çıkar çıkar.
Çıkar lan getir.
Çıkar oğlum, çıkar çıkar. Mala bak hala uğraşıyor.
Lan gel.
Oğlum hep bulaştıracak geri zekalı.
Parmakları aç lan.
Sen harbiden hayatında hiç oje sürmemişsin. Belli oluyor amına koyayım.
Hemen ağladı zırladı kaçtı oradan. Amına soktu.
Siktir git.
Parmak parmak ne varsa sürdü amına koyayım.
Tamam geç getir.
Parmak var, yarak var.
Gel bu tarafa gel.
Şimdi pijamayı indirip götüne süreceğim.
<laughs> Çocuk titriyor lan.
Korkudan.
İman bak.
Sallanma lan. Bak hocayı süremedim senin yüzünden.
Oğlum çocuk harbi titriyor amına koyayım.
Şimdi dur. Gel. Şşş. Ayşe getir. Şimdi onu en son göster. Elini çek.
Bekle. Ne yazıyor? Hazır olun.
Abone olun.
43 80.
Söyle lan.
Hani kıyafet.
Sen söyle. Sen söyle.
Arkadaşlar ağzıma sıçtılar. Hesaba abone olun. Bir daha dayak yemeyelim.
Şimdi çık.
O kadar.
Bitti mi? Bitmez.
Sikim harbiden getirmişler.
Bu ne?
Ortaya gel ortaya.
Abi şunu alın bak yerden.
Şu, alsana şunu yerden.
Görmedim mi abi?
Al dedim ya sana az önce.
Görmedim onlara.
Tamam.
Bekle.
Şarkı geliyor.
Abi sen oradan başka bir tane.
Oğlum sen nasıl bir şarkı açtın lan harbiden?
Oğlum elik kadar sonuçta ya.
Oğlum dinletmezler, izin vermezler. Telifsiz şeyleri var, sıkıntı.
Tamam.
Amına koyayım.
Bu oynasın artık yapalım müzikle.
Ne?
Motorda arkama alıyor. Motorda arkama binecek. Pijik yapmayın. Tamam mı? Sen de bir tekere gel.
Böyle sıkarsam şimdi ne olur?
Göt sallama şarkı yazdım oraya.
Sen arkama bineceksin motorda.
Hı.
Tamam.
Bir de sana bir tekere gelecek. Böyle yaklaşık böyle. Sakin ol.
Orada yapsın, şurada yapsın.
Hazır mısınız gençler? Şişeler. Lingo lingo şişeler. Rakıda mı içtin sen bensiz? Çamura mı düştün
Oyun şimdi Ali motor arasına götürüyorum ben. Abi uçurum ama orada. Bir şey olmaz arabaya gideceğiz.
Geri geleceğiz mi?
Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Hadi iki motor gidelim.
Meydana gitmeyelim. Meydana gitmeyelim.
Ya yok. Hadi şuraya gel.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş oğlum ya.
Oğlum fazla fazla.
Oğlum ya oğlum.
Hoppa. Biz YouTube'a video çekiyoruz. Arkamızda esnaf var. Sakin ol. Ama temiz o. Alıyor mu? Sonra aşağıdan satarım bunu. Ama üstte para var.
Yok hayır.
O zaman Pompacıya vuracağız seni. İyi tutuyorum abi arabaları ha.
Ha.
Aşağı aşağı.
İyi yapıyorsun ki ya.
Hiç sorma bunu ben zorlanır diye düşündüm ama hiç zorlamadı ha. Ben soracağım gel.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hadi biz YouTube'a video çekiyoruz. Tamam mı? Bu arkadaşımız illa dedi ki ben de ciddi bir beni pompayı sikeceğim kendimi öyle. <laughs> Üstü bile para vermiyor. Yemin ederim bak. Görüyor musun?
İn, in. Hünerlerini göster.
Yok abi ya.
Hünerlerini göster.
Hoca.
Hünerlerini. Gel abi, gel. Abi gel.
Abi biz YouTube'a video çekiyoruz, tamam.
Bak.
Ya abi yok abi.
Normalde bu arkadaş ceza çekti.
Gel buraya.
Ama bu da illa da dedi ki bana dedi pompacı gibi.
Abi bu çocuk bu işin bedelini ödedi.
Anladın mı? Biz de <laughs>
Bu yüzden oğlum hünerleri göster.
Şuraya gel.
Ya abi durun ya.
Şuraya gel. Şuraya gel buraya gel buraya. Şuraya gel.
Haydi yap.
Abi nasıl yapılır ben bilmiyorum ki.
Yap. Oyna, oyna hadi.
Şuraya çek.
Abi üstüne para veriyoruz.
Abi öyle yapıyoruz. Tamam abi hemen gidelim. Biz böyle şeyler yapmaz diye düşünerek biz böyle bir şey yaptık. Ama Ali <laughs> insan ruhunu varmış, dünden razıymış pezevenk.
Bunun içinde oruç tutlarmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Ama kızlar. Hocası nasıl?
Bunu da çek.
Beden. <laughs>
Herkes burada bedel ödeyecek.
Bundan sonraki cezalarda ne yapılmasını istiyorsanız altına yorumlara yazın. Biz onların hepsini yapmaya razıyız.
Sigara var mı?
Yok.
Şişko için ne cezası istiyorsanız onları yazın.
Oğlum.
Bunun için İsa için ne istiyorsanız onları yazın. Benim için ne istiyorsanız, kime ne yapılmasını istiyorsanız hepsini yazabilirsiniz. Var mı söyleyeceğim bir şey kardeşim?
İzleyin görün. Video çok güzel oldu.
Abone olun, takip edin bu çocuğun attığı şeyini. Bakın çocuk bu işin bedelini ödedi ya.
<laughs> Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Like.
Salın kalacakla.
Adayla kötü.
Kapat abi.